Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aykut Elmas'ın yani videolarını izleyeceğiz. Komik oluyor. Başlayalım.
Oğlum şu benim dizimi açıver, onu izleyelim.
Ya anne izle işte. Haberler başladı mı?
Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu ettiniz. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak. Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Değil ama bak.
Allah'ım ya.
Annenle yollarımızı ayırmaya karar verdik.
Dönme lan anne lafı yok lan bir daha böyle.
Hesabı buradan alır mısınız?
Hayır hayır. Ne kadar makarna bak ayrı ayrı. Makarna ne kadar? Verdim ben. Bizde kalsana oğlum.
Bizimkiler izin vermez ki.
Ben alırım ya. Murat bu bir çek bu gece kalsın, başka hiç kalmadı. Ne olur bir çek.
Ben bu arada.
Bu odadan çıkmayacaksın.
Sen öyle san baba. Düş hadi amına kodumun anahtarı. Kızım müsait misin?
Aç bakayım en son nereye girdin?
Kusura bakmayın hastayım biraz.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım ya.
Neden hep bize geliniyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak.
Sağ ol Sevgili tekrar. Baba çok zor ya.
Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi.
Uğur ıslak çekeceğim mi?
Ne yapıyorsun sen hayvan? Kolay gelsin. Hoş geldin abi, ne kadar vereyim?
Siz koyun ben dur derim.
İyi. Dur.
Ya anne anlamadı bilmediğin şeyleri niye alıyorsun, bu ne ya?
Bu görevi kim almak ister çocuklar?
Fuck me.
Ben yaparım hocam. Örtümü yıkat, yok sefere mi çıkıyorsun? Geç.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Amına koyayım yavaş lan.
Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de.
Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Sen kilo mu aldın lan?
E davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse?
Ağzına sıçarım seni oğlum. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Hayatım bir dinle. Sen bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o evet.
Baba dedi baba.
Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik amı.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen. Babamın yanında artistlik yapma.
Abi. Sen yokken dövüyor baba.
Ne dövmesi kardeşim?
Kafama vurma abi. Bir daha yap.
Ben.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu bu olmuyor ki?
Ne yapacağız bu çocuklarla?
Gel ben seni kestim. Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Çaldır.
Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın.
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl.
Bunlar ne oğlum?
Sigara. Hocam, hocam. Sigara iç, okuldan kaç. Ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza.
Oğlum yatağında yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman ya.
Sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
La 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 la.
Hoş geldin yavrum.
Amına koyayım STV'ye dönmüş.
Küfretme işte zındık. Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki ya.
Amca işeyeceğim buna.
Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda formül... He hatırladım tamam.
Aman
Ben ne oluyor be?
Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak!
Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Kanka,
Kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan?
Ne haber lan?
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Ama bu çocuğu sanki beş.
Ölüyoruz amına kodum.
Evet arkadaşlar. Şaka.
Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Ya bu güzel. Ananı sikeyim. Oğlum. Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya. Acıyor lan. Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana. 20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Anasını sektiniz memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var. Benim yok bir tek ama.
Evet, başla.
Ana! Hocam atamıyorum. Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da 5 lira.
Lacoste.
Vallahi.
Çağımızda evlilik...
Lacoste.
Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor.
Ahmet opa bas.
Salak salak konuşma be! darknessraven@yahoo.com crazyboy_aykutfeed ceza@hotmail.com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam ne yapayım hocam, ne olur hocam.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu.
Evet arkadaşlar, bu son videoydu. Ben daha fazla izleyemem. Çünkü hastam var. Evet arkadaşlar, bir videodan daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, yoksa küserim. Anladınız mı? Görüşürüz arkadaşlar.